Şey ikisi birbirine karışırsa.
Tamam. Ya.
Odana gidip de yapman lazım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. PUBG'nin ikinci versiyonu. Şimdi bakalım ne yapacağız. Şarj 21 şarjı bitene kadar oynayacağım. Ondan sonra bir daha başlayacağım arkadaşlar. Ve ikinci bölümünü istiyorsanız birazdan yapacağım. Ve başlayalım bakalım.
Maskeler 5.
Ne zaman 19 oldu ya?
Beşe vaziyete.
Hani bu hemen 19 oldu.
Oğlum videodasın.
Başladı. Arkadaşlar benim karakterim bu. Önceden kurmuştum ve silinmemiş. Güzel. Şimdi hangisini oynayalım? Neyse bunu oynayalım. Bu güzeldir. Ama başla. Bakalım adamlar beni mi öldürecek yoksa başkalarını mı öldürecek? Hadi başlayalım. Arkadaşlar 18 olacak ya da 19. Bilmiyorum. Bakalım. Şu an 19 hala. Tamam başlıyoruz.
Kıyamet filmi.
Geldik. Aa, bak bu adam benim adam. Bu benim adam değil, şu koşan. Bu mu? Ha, şuradaki de.
Form up on me.
Bir. Ve başladık arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi şey olursa onu beğenecekti. Tamam aldım. Şurada ya da şurada inebilirim. Dur, haritadan işaretleyeyim. Da şurada. Tamam. İşaretledim ve atla. Ta şura. Şurası. Arkadaşlar ta şura diyebilirim. Orası evet geldim. Arkadaşlar bayağı güzel bir yere geldim. Biraz daha uzaklaştık mı? Eve geliyoruz zaten. Ta şura.
Tamam. Arkadaşlar evimize geldik. Bura olabilir mi? Hayır. Ha, buraymış bura arkadaşlar. Ben özür dilerim. Yanlışlıkla başka bir yere gittim. Oo arkadaşlar burası çok güzel. Yes. Al. Hayır, ne yaptım be? Hadi be. Dur, şimdi bir şey. Bu kadar mıydı arkadaşlar ya? Piknik kurmuşlar. Şimdi gideyim ben. Yoksa adamlar gelirse ben ölürüm. O yüzden arkadaşlar şuradan hemen silah. Oo, birileri var arkadaşlar burada. Ama ben kaçmam lazım. Yoksa öldürürler bunlar beni. Aha dur, nişancı alma. Bunu al, bu daha iyidir. Dur şurada da al. Oh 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 oh. Oh al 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 al. Bunlar bana yeter. İnşallah yeşil çıkmaz. Hadi be. Hadi. Bu yeşil. Ya hadi be. Arkadaşlar bir var şuralarda. Bakalım. Öbürküsünde inşallah vardır, yoksa ben bitiririm. Ya yok. Neyse. Ben birazdan bulurum. Şimdi durun, çantama bakmam lazım. Oo, iyi iyi iyi. Şimdi arkadaşlar tepeye tırmanmam lazım. Ben arkadaşlarımı bulamayacağım. Tabii şuradalar. Neyse ben bu tarafa gideyim o zaman. Araba bulursam oraya da giderim. Bakalım buralarda. Hiç dur bakın. Gözetleyeyim. Arkadaşlar. Uuu, hiç. Temiz. Oh, oh, dur kaç, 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 kaç. Kaç, adam var. Adam var arkadaşlar. Adam beni öldürür. Bu adam beni öldürür. Oh, kargo gönderdi. Kargo, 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 koş. Ya da şey diyebiliriz, drone. En yakın düşmanım Ali. Ali, adı Ali. Adı Ali Bey. Adı Ali Bey. Ali Bey'i hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Keşke nişancıyı alsaydım. Onu bir güzel de lan. Oo. En yakın. Bu da benim. Öyle, oha, şuradan ateş ediyor. Yuh, kaç kişisiniz lan siz? Oha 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 iyi. Lan koş.
Sıkamaz inşallah, sık. Çabuk lan çabuk. Lan bir işe yaramadım be. Hadi. Abi ya. Oo abi bunlar beni öldürür ama yok artık ama. Herkes beni öldürür. Takım arkadaşlarımın oraya gideyim. Şu beni öldürmeden ben kaçarım. Arkadaşlar görüşürüz. Ay görüşürüz diyorum ya. İnşallah ölmeden arkadaşlar. Lütfen drone. Lütfen. Ya neredesin? Oğlum. Oğlum şuralardaydı. Oh bıraktı, koş. Koş. Ya da koşma, kaç. Abi adamlar beni öldürür ama orada ben gideyim oraya. Öldürür beni. <laughs> Oğlum gelin lan. Ben sizi öldürürüm. Lan. Ben de sizi. Oğlum ya. Niye gitti? Ben neredeyim? Ölürsem oluyor. Abi çabuk bir bulmam lazım yoksa ben ölüyorum. Böyle gide gide onlar gelir. Ne kadar ben öleceğim. Ben ölürüm. Ölürüm, kabul etmiyorum. Etmiyorum sakın. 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 Daha bir yudum bile yaklaşmamışım lan şurada bir yerde. Deniz var. Dur. Koşma. Oh, tamam. Tamam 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 tamam, güzel güzel güzel. Ya gitsene kardeşim. Abi varsa öldük. Gözetlemem lazım da. Durun arkadaşlar, ben şurada eğileyim. Birini gördüm. Kalk. Abi çek. Koş, benim agiler kaçtı yine ya. Kaçtı ya. 500 kilometre var be. Üf, bir araba çıksın şuradan be. Güzel bir. Hadi be. Ah. Yok bot da yok. Araba da yok. Hiçbir şey yok kardeş. Bak böyle daha güzel. Her şey böyle.
Abi koş koş, silah kullanmak da yok zaten burada. Ya tamam çıktı. Camaz. Can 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 çabuk. Şunu da ye. Sen iyisin abi. Sen güzelsin. Sen güzel bir şeysin. Son şu da var. Gitti. Benim adamlar da şurada ya. Ya. Oraya ne gidiyorsunuz o kadar lan? Arabayla mı gittiniz oğlum? Bir de o adam çıkarmış. Vallahi kafasına çıkmış. Direkt öldü.
Enemy. Enemy down.
100 tane mermi. Silah mermisi bitene kadar ölmezsiniz. Silah mermisi bitene kadar ölmez. Bakın.
Arızalar konuşuyor. Işıklar da yanmıyor. Televizyon çakmaktan demir bir
O benimdir. O benim. Kanki.
Enemy.
Ay bir var. Temiz değil, temiz değil. Bir var. Bir var. İzle bakalım.
Enemy down.
Ben var. Yok öyle. Başka biri. Agi, Agi gel buraya Agi. Agi neredesin lan? Öleceğim. Öldüm. Abi öleceğim. Agi, Agi, Agi. Agi gel şuraya. Agi, Agi. Bırakma beni. Lan gitti ya. Ay.
Seni bir göreyim var ya.
Bayağı oldu diyor. Ben yeni bilmiyorum. Yıllardır hep
Abi.
Enemy down.
Senin. Arkadaşlar öldük. Çok zor bir mücadeleydi. O yüzden bir daha başlıyorum. Bakalım şarj 15 olmuş da yine. Onları zombi sanıyorum ya. Öndekiler değil de arkadaki yanındakiler zombi gibi sanıyorum. Hangisi pahalı ya? Şu en pahalı bu. Pahalı ya, bittim ben. Şarj bitti şarj. Hadi bakalım başka bir şeye geçiyoruz. Arkadaşlar
Alışveriş
buna geçtim. Bütün silahları, bazı silahları aynı olmayacak. Değişik değişik silahlar gelecekti. Ama bazı gruplarda aynı aynı silahlar olacak. Çok değişik olacak ama bilmiyorum. Hadi başlayalım. Hadi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başla. Ha, başlamadı. Şimdi başlayacak. Ve başladı. Tamam biliyoruz abi. Biliyoruz.
Öl. Öldüreceğim seni. Öl. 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 Atla bakın. Ne? Bozuka değil. Oh. Nişancı abi. Abi gel. Sen de gel. Ama bu tuş şurada. Bak şey. Nerede? Direkt. Direkler. Abi ta şuralardadır o şimdi. Oho, yumdu lan. Oh, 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 oh. Abi. Oho. Abi yardım edin. Bu ne? Gel gel gel. Gel.
Help!
Oh. Anne.
Help!
İkili. Ya sen de mi öldün? Abi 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 abi. Gerizekalı. Al sen de öldün. Adam çok güçlü. Abi atla. Abi senle birlikte var ya çok güzel ikili oldu. Çok güzel. Hadi. Oğlum bak. Gel gel gel, sen benim peşimden gel. Ben daha iyi yollar bilirim. Daha kötüleri de var. Ölmem direkt yok mu? Abi şuraya. Uf, tam iyi yere geldi be. Uf uf uf. İyi. O şurada. Yapmış değil ki. Taş şurada var. Bak gidiyor. Uuu iyi. İyi hareket kardeş. İyi. İyi ama puan kalma. Ha? Bir harekette olma be. Bir harekette ol.
Help! Let's go.
Hadi be. Ya.
Enemies ahead.
Oo, biri var. Biri var. Biri var. İyi. İyi iyi iyi.
Enemies ahead.
Bu bize av olur. Av olur, av av av. Uuu. Abi. Abi ben bunu... Ya niye attın kardeşim? Niye atlıyorsun? Niye? Niye?
Ya atlıyor. Hadi drone. Oha drone. Tam üstüme geldi. Tam yakınıma geldi kardeş. Kardeş bana eti ay öldüreni var ya. Canım. Sıfır. Kalk lan. Neredesin lan? Sürpriz. Lan kim ateş etti? Neydi lan bu? Abi ya. Abi yardım. Öldür. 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 Nerede durun? Öldür bunu. Şimdi bittin. Şimdiden. Bittin sen. Bana. Hı? Bana. Olmuşlar. Olmuşlar. Kurtarmışlar. Bitmiş. Ömrü tükenmiş tükenmiş. Ömrü tükenmiş.
Enemies ahead.
Bak. Boom. Oyunu bunu kırarım. Bak bana dokunanı var ya. Ağzını burnunu.
Abi, abi yardım, abi yardım, abi yardım, abi ya. Abi ben sana nasıl yardım edeyim? Ya nerede öbür gün? Öldüm. Ama neredesin ama sen neredesin? Öf, öldüm ya. Ya niye yardım etmiyorsunuz ki ama? Ya ya. Öf kardeşim. İlla bu. Drone falan hiç. Bir daha drone'u unut. Bir daha drone'u unut. Unut. O drone. Yani bir drone'u sıfır. Soymuşlar bir de. Bak. Güzel abi, güzel. Çok güzel. Güzel. Ama sen benden bunu alamazsın. Kim ateş etti? Lan kim ateş ediyordu? Abi, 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 özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Çok özür dilerim. Maviş abim. Abim. Bana yardım etsen be abim. Abi, abi. Lütfen abi. Abi, yardım et be. Bir yardım et be. Yardım et kardeşim. Vallahi işte. Ben nasıl yardım edeyim ona? Gel bakalım şansına olsam. Yardım etseydi güzel olurdu. İyi oldu. Çok iyi oldu da. Şimdi bir şeyler basmam. Ne biçim ya, 3 kişi miydik kardeşim? Ufuk abim vardı. Abdobe Bob. Bu muydu? Adugat. Paylaş demeyeceğim. Direkt al. Yani paylaştım ya.
Çık. Hadi. Gelirse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.